Bir gece sarılmış dört bir yanın, hayal kırıklıkların, çatlak sesin yok bir adın. Üstüne gidilmemiş tüm korkuların, zorlukların gölgesinde kaybolup da gidenler deniz. Kod adı Yoz Güvercin, dışlanmaktan kırılmaz direnci. Kanatları prangaya vurulursa dünyası bitermiş, pes etmez gerçi. O uçmazsa ölür, kayıplara alışıktır gülüm. Tenden tene tanışılır gönül. Günü gelir taşırsın kimisini kene gibi lokmanı bölüp. Enayisi ben miyim, ne yüküm sil alnım hayli terliyim. Bizi vuran tufanmış yel değil. En güzel biz gülerdik oysa ki. Alsalar da her şeyi kim neylesin ki şehvetsiz anı. Ah sen başımın tacı böyle çıplak üşürsün gözlerimde, giy kendini kırılmayalım sapasalim. Elimde avucumda bak kalmadı bir şeyim. Kime bir parçam verdiysem benden aldı her şeyi. Her yangınlardan kurtardım bu gençliğin. Niçin heba olacağını bilemiyorum.
Yine mi çamur, yine mi yosun, gökyüzünden merdiven dileniyorsun ama yok, yok, öyle kolay değil. Önce yeryüzünde ince ince kirleniyorsun. Kime sor, san aynı şeyi söyler. Dalgana bak, ağlayarak hadiseyi bölme. Bugün deniz dalgalı, bugün deniz uzak. Bugün sana biri tuzak kursa bile ölme. Bir düğme olsa bassan, düşünceler sussa, bir gün kesin düşünürken kusacaksın. Uçurtmalar uçsun, göç ederken kuşlar. Eskisinden kolay değil mi tükürdüğünü yutmak? Beklemek cezan, müebbet tutsak. Heves ve kursak. Ne yanda vuslat, yalnızlık hep bana mı düşecek usta? Gençlik mi kaldı? Söyledim ya, duymadın mı? Her yıl 3 yaş aldık. Bütün kavgalardan çıktım bir şekilde, her tarafın yara bere. Söyle şimdi sence kim kazandı?